Asena'nın sıradan bir arkadaşlığı vardı Güneş adında bir kızla. Daha sonrasında Güneş'in bulunduğu W Play Turkey adında bir aile vardı. Asena aileye gelir gelmez çok sıcakkanlı bir şekilde karşılandı. Aile lideri de çok tatlı bir insandı. Bir sürü arkadaş edindi ve çevresi olmaya başladı. Eğlenceli oyunlar ve sohbetler hep bir arada oldular. Ufacık tartışmalar olsa da her şeyin üstesinden geldiler. Bu da Asena'nın W Play'de yaşadığı mutlu aile hikayesi. Burada öğrendiğim tek şey dostluk, sevgi, güven ve merhamet. Gerçekten harika insanlarsınız. Belki bir gün gerçek hayatta karşılaşırız. Ben Asena, Ordulu, Karadenizli, inatçı ve samimi bir insanım. Hepinizi çok seviyorum. Tanışamadığımız kişiler de harika insanlar. Hayırlı geceler veya hayırlı günler dilerim.